Ay, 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 ay. Nazgül, Kaan abi, kocacığım. Ya resmen anamın bana küçükken anlattığı peri masallarının içine düşmüş gibi hissediyorum ya ben kendimi. Ay Allah'ım, burası ne muntazam, ne harikulade, ne şahane bir yermiş ya. Ay!
Ha vallahi Afet doğru diyorsun ha. Gerçi ben burayı daha önce de görmüştüm yani bilirsin çok okurum fotoğrafları falan. <laughs> Ama böyle çıplak gözle görmesi daha iyi.
Hakikat bravo yani tebrik ederim çok güzel olmuş. Eyvallah da bu peri bacası ismi nereden geliyor onu bilen var mı?
Aa ben biliyorum.
He.
Ha anlatıyorum. Efendim bundan yıllar yıllar evveli buralar hep böyle canlıymış. He, ama insan canlısı değil ha, peri canlısı yani ruh he.
Kız ne diyorsun? Hakikat mi? Yeminle mi? Ne diyorsun?
Ya korkma dur dinle ha. Efendim gel zaman git zaman bu perilerin erkek olanları karılarının üstüne kuma getirmiş. Allah tabii onların yanına bırakmamış. Hepsi an böyle taş olmuş taş. Ya böyle olmuş. Evet böyle olmuş. Yani benim demem o ki eğer ki karılarınızın üstüne kuma getirirseniz Allah da size an böyle taş yapar ha.
Bak bak şuna bak. Aklınca benimle dalga geçiyor.
<laughs> Yok canım estağfurullah.
He? Ya kızım sen benimle dalga geçeceğine aç da şöyle güzel bir roman falan yaz. Ne bileyim yeteneğin boşa gitmesin. He bak ismi de hazır ha. Nazgüllerin Efendisi. Ejderha gibi. Senin gibi kız.
<laughs> Vallahi iyi fikirmiş ben bunu düşünürüm.
Ay kocacığım, balonu da bileceğiz değil mi?
Herhalde bileceğiz. Balayında değil mi? Uçuracağım seni. Uçuracağım.
<laughs> Ya sen de beni uçur benim yiğit kocam.
Ya ne balonu canım? Bir dakika bir dakika. O değil de sen benim küçük kardeşim. Sana yakışıyor mu ha? Yakışıyor mu? Böyle sağ gösterip sol vurmak sana yakışıyor mu? De bakayım bana.
Ya ben ne yaptım abi?
E oğlum konaktan çıkmadan evvel Antalya diyordun, deniz, kum, güneş diyordun. Nereden çıktı baca taş balon he?
Hala diyorum. Sadece turu genişlettim benim abim. Deniz, kum, güneş onlar bizim memlekette de var. Ama abi bir baksana ya. Böylesi dünyada başka hiçbir memlekette yok.
Önce burayı bir görek sonra Antalya'ya geçerik dedim. Fena mı ettim?
Niye alt ettin?
Ay yo vallahi hiç fena etmedim Bramin.
Ay haydi kocacığım fıçırt beni. Vallahi ben buraya kadar gelmişken fıçmadan dönmem ha.
Haydi bozoklar uçurun karlarınızı. Oh!
Kızım sen bir kere uçmaktan korkmuyor muydun? Ha ne oldu?
Aa yo ben uçmaktan korkmuyorum. Ben uçaktan korkuyorum ama bu uçak değil ki balon.
Ya aklınızı konaktan bıraktınız, saçmalamayın ya, Allah Allah. Adı üstünde balon. Balon ne yapar? Bum! Konuşturmayın beni, Allah muhafaza.
<laughs> Ya abi ne ettin ya? Bu balon öyle bir balon değil ki.
Lan oğlum al kendi karını uçur. Benim karıma dokunmayın. Bizi elleşmeyin oğlum. Biz ayaklarımız yere bassın istiyoruz. Mantıklı olalım istiyoruz.
Aa yo ben de ayaklarım yerden kesilsin istiyorum. Kaan ne olur haydi benim ayaklarımı yerden kes. Nazgüller kanatlansın.
Yemin ediyorum bir çakacağım şimdi, kanatlanacaksın, uçacaksın ha, Allah Allah. Yok balon falan.
Ya Kaan abi, şuraya herkes sene gelmişiz biz. Ağız tadıyla fıçırtmıyorsun insanı ya. Ya minnoş minnoş balonlar işte binek havalanak uçak. Ay bir saniye Gökhan'cığım. Yani Kaan abicim hem sen ne var ki korkuyorsun böyle, ben anlamıyorum.
Ne korkması? Korkmak, ne korkması? Korkmakla ne alakası var? Ha? Ne alakası var korkmakla? Korkmakla ne alakası var? Ben iki canlıyım. Ondan şey ettim.
Vay iki canlı.
Tabii kızım, sen iki canlıysan ben de iki canlıyım. Karı koca olmak böyle bir şey. Hayat müşterek. Evet, gebeyim ben, gebe.
Ya Allah'ım ya nasıl tatlı bir tipsin. Aşkım hemen tam şu anda hiç durma ve benden Kürtçe olarak bir su iste lütfen haydi.
Kızım beni bırakın. Beni suyla muyla hiçbir şeyle kandıramazsın. Anladın mı? Bakın son kez söylüyorum. Beni hiçbir kuvvet o zımbırtıya bindiremez.
Ya Kaan!
Hayır, binmem.
Ya Kaan abi!
Binmeyeceğim.
Abi ya.
Binmeyeceğim. Binmem. O kadar.
Ay ulan. Ay haydi haydi. Hep birlikte bir peynir işko diyelim, evet.
Peynir.
Kaan!
Tamam mı ya? Güzel çıktı mı? Oldu mu? Bitti mi? Hadi inelim ne olursunuz.
Ya Heja niye gözlerini açmıyorsun? Ha? Gözü kapalı çıktın. Burada böyle kör Hasan gibi takılıyorsun.
Nazgül var ya, ben bu rakımda bırak gözlerimi hiçbir yerime açamam.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ya 40 yıllık kocamın yükseklik korkusu varmış, yeni haberim oluyor.
Ah bende daha neler var bir bilsen ah.
Vay neler varmış söyle de bilelim. Vallahi acımam aşağı atarım ha.
Ya kız dur, korkuyorum zaten, öyle değil be, fobi be, fobi, fobi.
Fobi?
He.
Ha öyle yani.
Abi.
Canım abim. Ya gözlerini bir açsan, şu güzel manzaraya baksan her şey geçecek ha.
He kocam doğru diyor ya. Kaan abi aç şu gözlerini Allah'ını seversen bak neler kaçırıyorsun. Sonradan üzülürsün ha vallahi.
Ya he Kaan, bak karını dinle. Haydi hayatım aç bak yen korkunu hayatım bak o kadar güzel ki.
He, yen abi yen. Bak ben de eskiden korkuyordum biliyorsun.
Aa.
Ama askerde paraşütle 5000 fitten attılar beni.
Aa.
Attılar mı? Atladım diyecektin herhalde.
Yok yok abi. Bildiğin dost doğru attılar işte. Doğal olarak korku morku kalmadı. Atladıkça atladım vallahi.
Aa, gördün? Şu kardeşinin tipine bak, bu tipiyle bile o korkusunu yenmiş. Haydi hayatım yaparsın, sen abisin, yapmalısın. Hadi aç gözlerini kurban oldu.
Açamam Nurgül. Aman bak görüyor musun kız, senin adını bile unuttum. Yemin ediyorum beynim kapandı. Hadi inelim lütfen lütfen.
Ay Allah'ım çılgın şey. Gel karına sarıl ya. Ya bari bebeğimiz için aç şu gözlerini.
Ya kızım niye bel altı vuruyorsun? Niye çocukları karıştırıyorsun? Bak vallahi düşecek bebek şimdi.
Bir uzak ola. Allah korusun o nasıl laf öyle Kaan. Haydi Kaan, haydi bebeğimiz için haydi. Aç.
Of.
Haydi.
Tamam ulan. Açıyorum. Siper alın. Açıyorum.
Aç aç.
Açıyorum. Açtım.
Bak nasıl ama çok güzel değil mi?
Ana. Hakikat ya. Ne kadar da güzelmiş ha.
Aa! Ama boş ver ya.
Su çırparız geçerim ince.
Selfie.
Haydi şey diyelim.
Bir zamanlar burada Kaan vardı.
Baba, burası mı cehennemin dibi?
Hı. Sus da dinle. Benimle duracaksan adam gibi duracaksın. Arkadaşım olacaksan adam gibi olacaksın. Şimdi aç şu torpidoyu da içindeki naneyi çıkar bakalım.
Açayım bakayım.
Çıkar çıkar. Bardakları da al.
Baba bu saatte mi içeceksin?
Sen benim arkadaşım olmak istiyor musun, istemiyor musun? Bir karar ver.
Evet istiyorum.
O zaman koy bakalım kendine de.
Ama baba...
Aması yok. Arkadaşın olacağım dedin bana. Eğer birazcık arkadaşlık dersi almak istiyorsan Cemil'e başvurabilirsin. Ben ne yaparsam o da yapar. Ben ağlarsam o da ağlar. Ben gülersem o da güler. Eğer ben içiyorsam o da içer illaki. De haydi.
Sana da doldurayım mı Cemil?
Yok. Bana doldurma. Dönüşte 001'i ben kullanırım.
İyi var.
Aferin Cemil, aferin. Koy bakalım. De haydi. Aşka.
Aşka.
Baş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerin muhtacım.
O ne lan? O hareketler ne? O surat ne oğlum? Muşmula gibi. Olacak senden, olacak, olacak ama yavaş yavaş arkadaş.
Peki baba, sana arkadaşın olarak bir soru soracağım ama sen de bana dürüst olacaksın.
Sor bakalım.
Sen Asude'yi gerçekten sevdin mi?
Asude'yi gerçekten sevdin mi? Gerçekten sevdim. Sevmek ne kelime. Yandım, kavruldum, çöle döndüm.
Neden baba? Yani neden Asude?
Bu soruna bir soruyla karşılık vermek isterim. Peki sen Bella'yı çok mu sevdin?
Her şeyden çok sevdim.
Peki niye bir başkası değil de Bella benim oldun?
Tamam baba, haklısın, sorumu geri aldım. Peki Asude geri dönmezse ne olacak? Yani ne zamana kadar bu halin devam edecek?
Gönül bu Hazar. Gönül. Bakarsın bir ömür boyu vazgeçmeyecek onu sevmekten. Bir bakarsın buz gibi soğutacak kendinden. De bakalım peki sen? Sen vazgeçer misin sevdiğinden?
Asla vazgeçmem baba.
Ya ben de. Asla vazgeçmem arkadaş. Vazgeçmem. Koy bakalım bir tane daha.
Hemen babam.
Getir getir yeni gelin yahniyi getir.
Kızlar önündekiler bitmedi ya.
Am da bitti.
Kız yavaş yavaş boğulacaksın. Ay, sanki matma kovalıyor arkasından ya.
Kız bu kadar hızlı içmeyeydin ya. İyi mi Ayşe?
Değilim abla, hiç iyi değilim.
Kız ambar faresi ne oldu?
Ha.
Benim burama bir o kız oturdu.
Ha, o kız değildir. Götürdüğüm bir tepsi baklavadır Ayşe.
Anneciğim su ister misin?
Yok, istemem istemem. İçimdeki harareti hiçbir şey söndüremeyeceğini düşünüyorum.
Ya çorbayı öyle kaynar kaynar fondik yapmayaydın.
Yok abla, çorbadan değil, baklavadan da değil. Ağamdan.
Kız ağamla ne ilgisi vardır?
He?
Hissediyorum. Hissediyorum böyle ağamın yüreğinde böyle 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 bir hareketlenme var.
Hareketlenme derken?
Sanki böyle yüreği havalanmış, içi pırpır ediyor.
O sen nereden bileceksin ağamın yüreğini? Aman.
Abla, ben çok saf ve temiz kalpli biri olduğumdan bu tip şeyler hissedebiliyorum.
Ya senin hissiyatından bize ne ya? Bizi ilgilendiren tek şey ağamın hissiyatı.
Ya abla işte ben de onu diyorum, onu diyorum.
Oy karılar. Yoksa ağam Asude'yi mi buldu?
Tövbe Asiye.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Kız tövbe de.
Tövbe.
Tövbe. Ne tövbe ha?
Oh! Allah'ım sana çok şükürler olsun. Ayaklarımız tekrar yere basıyor. Hey güzel Allah'ım. Vallahi ben dayanamayacağım, bir daha öpeceğim ya. Oh güzelim benim. Muah, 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 muah.
Ey Allah'ım. Kalk ha mı be?
Bırakın öpeceğim.
İyi.
Abi sen de amma korkak çıktın ha.
Ne alakası var oğlum korkmakla ya? Allah Allah, anlatıyorum dinlemiyorsun. Balon falan gereksiz icatlar diyorum. Hem insan uçacak olsaydı kanatları olurdu, öyle değil mi? He?
Niye? Ben uçaktan korkarken öyle demiyordun, bana dalga geçiyordun ya.
O apayrı bir şey.
Ya nesi ayrı, ikisi de uçuyor. Hem ben anlamıyorum ya, sen uçaktan korkmayan adam balondan nasıl korkuyor?
Hakikat.
Evet hoş. Kız ben de seni anlamıyorum ha. Yani balondan korkmayan yiğit kadınsın. Uçaktan nasıl korkuyorsun anam?
Kız sus, sokumsuz. İkisi birdir yani. Uçak dedin demir yığını.
Ya neyse ne artık. Sağ salim uçtuk indik. De karnı acıkan yok mu ya karnı acıkan? Ben açlıktan ölüyorum. Balon acıktırıyor herhalde.
He vallahi benim de karnım çok acıktı. He, uçuşlamak en çok mideye etkiliyor zar.
Vallahi bana biraz ters etki yaptı. Yani balon iştahımı kapattı ama bir kebaba da hayır diyemem açıkçası.
He he, o zaman haydi bir yerlere gidelim. Ya yalnız böyle manzaralı bir yer olsun, değsin geldiğimize ha.
He şöyle havalı mı? <laughs> Havalı bir yer olmalı kesinlikle.
Yok canım, havalı olmasın, ayağımız yere bassın da. Ha şu çarşıya gidip bakalım işte hadi. Hala havalı diyor ya.
Bal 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 ayı.
Bırak, mıstığa balon bile almam ben artık.
Bal bal.
Vay vay vay, dağlara bak ya. Ya burada çimento yok muymuş ki ne? Dağları delmişler böyle. He?
Ay Kaan! Burası çok güzel, bayıldım. Acaba burada mı yemek yesek?
Olur kızım, sakin ol, yeriz de. Şş, balay çifti, ne diyorsunuz? Burada yiyelim mi? Yeterince havalı mı burası?
Benim karımcığım, ne diyorsun?
Havalı mı havalı, adeta afet harikalar diyarında. <laughs> Haydi burada yiyelim.
Hadi gidelim o zaman. Emir büyük yerden. Hadi gidelim.
Ay bayılacağım
Güzel mi?
Bakalım nasıl kebapları varmış.
ha.
Oo, vay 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 maşallah. Ya burası ultra lüksmüş be. He? Gençler ne yapak? Şuraya mı oturak? Yoksa oraya mı oturak? Ya da o
Ana, Asude değil mi o?
Aa, vallahi Asudo'dur ha, Zerriko.
Kız yeminle Asude ha.
hakikat o Asude de o yanındaki kıl kuyruk ne ya öyle?
Ay yoksa onlar da mı balayına gelmişler ki ne?
Vallahi bal ayı, zehir ayı, reçel ayı fark etmez. Bu Zerriko burada elin adamıyla baş başa yemek yiyor. Malzeme.
Hey, baba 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 hem de kikirde kikirde.
Hakikaten. Yok ben dayanamayacağım. Gideceğim bozacağım bunları.
Niye ki?
Lan niyesin var oğlum benim babam ayrıca senin baban bu kadın yüzünden mecnun oldu. Kendini kaybetti, ağlı bıraktı be adam. Şuna bak umurumda bile değil. Yok yok ben gideceğim bunların bir canını sıkıp bozacağım bunları.
Doğru diyorsun abi. Hadi beraber gidelim, duble sıkılsın can, hadi.
Ya durun, saçmalamayın. Yerinizde durun.
He canım, yani saçmalamayın. Ne gerek var? Herkes kendi halinde eğlensin. Bizi hiç ürselemezsin bu durum. Biz balayımızın tadını çıkarmaya devam edelim.
Öyle değil. Bu bir fırsat. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım.
Hakikaten.
Ama mal gibi burada durmamalıyız. De haydi görünmeyecek bir yere gidelim. Koşun, beni takip edin. Çekil koş.
Yani bak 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 şuna bak sen.
Beni izleyin. Beni izleyin. Görünmeyin. Beni izleyin. Beni izleyin. Beni izleyin. Ah.
Heh, kız söyle bakalım ne geçiyor aklından?
Şimdi biz bu Asude yüzünden bin bir türlü dolap çevirdik ama o dolaba sıkışıp kaldık değil mi? Hı. Güya Babu Ağa'yı Asudo'dan soğutacağız diye girmediğimiz şekil kalmadı ama soğutmayı başaramadık.
Yani
Ya yanisi mi var işte? Eğer kim Asudo'yu baboya ispiyonlarsak, onun burada eli kıretiyle baş başa yemek yediğini, fink attığını söylesek ne olur?
Ne olacak? Kan çıkar, balayımız da bunlar olur.
Sokumsuz öyle değil. Babo ağayı Asude'den soğutmuş oluruz ve amacımıza ulaşmış oluruz.
Ya be.
İyi fikir. O zaman hadi babayı arayak da söyleyek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika durun. Oğlum önce olayı belgeleyelim, fotoğraflayalım ki ne? Sonra yalancı çıkmayalım değil mi? Çıkar, çıkar, çıkar.
Aferin benim aslan kocam.
Dur kız, Allah seni kahretsin.
Aslan kocam. Allah vallahi tanınacağım.
Gizli görevdeyiz, yaptık şeylere bak.
Kucağıma ver minnoş. Benim selfie'ler çekelim biz. Boş ver onları.
Odakla.
Zoom yap, zoom.
Odakla.
Bak, bak sen şu yedi kocalı Hürmüz'e bak sen.
Ay çok minnoş çıktı. Bir de şuradan çek.
Ya ciğerim yanıyor biliyor musun? Asude Hanım'dan ne bir ses var, ne bir haber, ne bir iz var.
Ya baba belki de hayırlısı budur.
Ne? Ne biçim konuşuyorsun lan? Asude'nin olmadığı yerde ne hayır vardır ne de huzur. Ya nerede olduğunu bilsem, dünyanın öbür ucunda dahi olsa gider onu bulurum. Pamuklara sarar geri getirtirim biliyor musun? Ama yok. Yok işte yok. Sırra kalem bastı. Gitti. O ne lan? Nereden çıktı bu mesaj şimdi ya? Al. Ana! Asude yalan bu! Rüyamı görüyorum ben Hazar. Bir bakın lan şuna. Hazar. Asude mi bu?
Evet Asude.
Vallahi bu. Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Dualarımı duydu ya. Bak. Ne oldu Kaan?
Alo baba, aldın mı yolladığım fotoğrafı?
Aldım. Aldım lan aldım. Nerede çektin o fotoğrafı yani resmi? Yani nerede çektin? Neredesin oğlum?
Kapadokya'da.
Ne? Ne? Kapadokya'da mı? Ne işin var lan senin Kapadokya'da?
Babacığım benim nerede olduğum mühim değil. Önemli olan Asude Hanım'ın nerede ve kiminle olduğu.
Hakikaten. Onun ne işi varmış Kapadokya'dakine?
Ne bileyim baba işte, baksana fotoğrafa, önemli bir işi var herhalde.
Gördüm de kim o adamı? Ne o? Adam mı o? Kim o?
Vallahi baba onun kim olduğunu falan bilmiyorum da benim tek bildiğim bir şey var. Yani sen orada acılar içinde kıvranırken aha bu kadın burada erkeklerle gününü gün ediyor işte, ben onu biliyorum vallahi.
Höz?
Doğru düz konuş lan. Ne biçim konuşuyorsun sen Cici Anan hakkında? Ağzını topla.
Ne? Cici ana mı? Olmaz olsun öyle cici ana be. Kaka ana o, kaka ana.
Bak Kaan getirtmem. Ama geliyorum oraya. Senin ağzını yırtarım. Doğru dürüst konuş. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen bana bir konum at. Konum at. Ben hemen uçuyorum, geliyorum. Sen de ben gelene kadar gözlerini ondan ayırma. Yani... De haydi tamam lafı uzatma. Haydi hadi.
Tabii babacığım. Eyvallah hadi görüşürüz. He, seni kartsan para.
Oh. Gidiyorum ben oğlum. Hazar gidiyorum ben.
Nereye baba?
Kapadokya'ya oğlum. Uçuyorum. Gidiyorum. Cici Ana alalım geliyorum.
Cici anam mı?
Cici Ana çok yakıştı lan ağzına hakikaten ha. Cemil de haydi 003'ü hazırlat. Uçuyorum.
Hemen ağam.
Aa, bekle beni Asude.
Ne yaptınız gençler? Kayda devam mı ha?
Ya ne ya? Sen baba ne dedi onu söyle.
Ne diyecek? Direkt geliyorum dedi.
Şimdi çok iyi oldu.
Kız sus. Duyacaklar.
Kalender ağam olmadan zaten kayınpedersiz bir balayı düşünülemezdi değil mi?
Ya şu işi bir halledek. Antalya'da gönlümüzce şey ederik.
Ne?
Ne olacak balayı?
Afet, bütün bu dediklerini baba izleyecek ve aynı zamanda dinleyecek biliyorsun değil.
Kız ne diyorsun? Ay, ay babacığım kalender ağam. Ay ben seni çok seviyorum. Yani demek istedim ki ben sensiz bir balayı düşünülemez. Buralar kurak toprak çöle döner dedim. Çabuk gel dedim. Babacığım çok özledim. Saygılar sevgiler öpüyorum.
Bırak be! Nalet! Kadını çekemedim. Kim bilir neler yaşandı.
Ya gençler hakikat bu böyle olmayacak ha. Hem susmuyorsunuz hem de burada dımdızlak ortadayız. Bence o ilk saklandığımız yere gidelim. Oranın açısı hem iyi hem de daha gizli. He? Hadi haydi.
Ya sen harika bir kocası kesin babana çektin Kaan. <laughs>
Haydi benim canavarım. Uçur beni. İstikamet Kapadokya.
Moralim sıfır, sıfır, sıfır.
Ya al benden de o kadar.
Ya, annemlerim, bence siz boşuna uzuyorsunuz. Bak kalender babam Asude halam bulmuş olsaydı çoktan haberiniz olurdu.
Bak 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 sen bilmişe. Bizim nereden haberimiz olacakmış ki?
He, kara haber tez duyulur.
Ablacığım bir dakika tutabilir misin?
He tutayım canım.
Kız sen bizimle dalga mı geçiyorsun be? Deli!
Ya anne falan dalga geçmiyorum ya.
Karıcığım.
Hı?
Bir saniye gelir misin?
Ne oldu sevgilim?
Konuşmamız lazım.
Hazar? Hayırdır? Ne oluyor?
Hayır anacığım. Karımla özel bir şey konuşacağım.
He, o konuşacağınız şey ağamla alakalı olmasın.
Yo, babamla alakalı değil.
Emin misin?
Allah Allah! Ne oluyor size ya? İyi ki karımla özel bir şey konuşacağım dedim. Yani bir sorguya çekmediğiniz kaldı. Karıcığım gelir misin lütfen?
Geldim aşkım, geldim.
Geç hayatım.
Karılar, o kız hala üstümde oturuyor benden söylemesi.
Hı. Ya öküz öküz diye tutturdun Ayşe, şimdi oturuvereceğim üstüne tam olacak.
Bana bakın. Ha bunlarda bir iş vardır. Ben uşağımı tanırım.
Ya diyorum Asiye, diyorum işte ağam diyorum, o kız diyorum. Ama Möteber ablama anlatamıyorum.
He, şimdi siz diyorsunuz ki Hazar'la Bella ağamla ilgili bir takım şeyler biliyorlar.
He.
Ya iyi de ne biliyorlar?
Bizim bilmediklerimizi, o ağamla ilgili gerçekleri biliyorlar.
Bizim ne yapıp edip neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım gelir.
Ya iyi de nasıl?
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 Bu konaktaki en eski yöntemle.
Kapı dinleyeceğiz.
Kapı dinleyeceğiz.
Kapı dinleyeceğiz.
Ya haydi.
Karıcığım hazırlıklı ol. Konakta her an kıyamet kopabilir.
Niye ya? Ya Hazar yine ne oldu?
Ya biz babamla göl kenarında içiyorduk. Asude halam birden ortaya çıktı.
Ne? Nereden çıktı? Gördün mü?
Ya saçmalama Bella ya. Senin halan peri mi? Bizimkiler görmüşler. Telefonla arayıp haber verdiler.
Kız duydunuz mu? Azide karısını bulmuşlar. Hem de bunlar bulmuş ha. Bak bizimkiler dediklerine göre de demek ki peşlerine adam neyin taktılar.
Demek ki benim içimdeki o kuz Asude'ymiş bak.
Ay, içimizdeki hayın da Hazar'la Bella. Duymaz olaydım ya.
Duymak istemiyorsan yiyebilirsin Asiyeciğim. Şahsen ben her kelimesini duymak istiyorum şu anda.
Kız ne diyorsun be? Çekil kız, ben de dinleyeceğim. Sen didişmeyin, didişmeyin. Bak içeri neyi duyamıyorum ben.
Möteber abla.
He canım.
Hatırlatmak istemem ama yaşlılığın belirtilerinden biri sağlıkmış biliyorsun değil mi?
Kız salak salak konuşma kız.
Ya Hazar,